Çekiyorum. Evet.
Çok teşekkürler.
Can, Can burayı da
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kahvaltıydı.
Şimdi dur. Bir dakika hemen. Cavit ya bu şeyi sen yaparsın. Dur güzel.
Tamam ben bekliyorum.
Cana, cana şettir.
Cana ver, cana ver, Celal'a ver.
Bir dakika dur.
Hala madalya var. Nereden devam
Gel, gel yavrum gel.
Teşekkür ederim.
Ben takayım
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Video çekiyorsan alkışlayalım ha.
Çekiyoruz tabii canım.
Ha? Aa, Şey, Çantanızı alayım başkanım.
Madalya kaldı.
Madalyasız kalan buyurun. Teşekkür ederiz.
Şeyde röportajı çekiver yavrum çek.
Hislerinizi alabilir miyim?
Faruk şöyle, şöyle tutsana Allah.
Ver. Ne yapayım?
Oradan ö- öyle tut.
Seni mi? Evet. Şimdi e, e, a- başkanımızı kutluyor. Genel sekreterimiz. Evet. Kendisi Kabataş Erkek Lisesi'nin e, aday adaylarından yıllarını vermiş Beşiktaş aday adayı.
Adaylar değil mi?
Kendisi
Peki söz alabilir miyiz? Adaylık konusunda e, ne diyorsunuz?
Abi, Aa, ben kendi işimi kendim yaparım. Takarım abi. Kendi madalyamı kendim takarım abi. Evet.